Merhaba. Bu dersimizde kısa iletim hattı ile ilgili problem çözümüne devam edeceğiz. Problemimiz şu şekilde. 3 fazlı 60 Hz'lik kısa bir iletim hattının hat sonu faz faz gerilimi 23 kV'tur. Seri empedansı Z eşit 2,48 artı J 6,57 ohm ve hat sonundan çekilen güç 0,85 geri, yani endüktif güç faktörüyle 9 MW olduğuna göre hat başı faz nötr ve faz faz gerilimlerini, yük açısını ve yüzde gerilim regülasyonunu hesaplayınız. Bu örneğin geçen derste çözdüğümüz örnekten bir fark var. İlk çözdüğümüz kısa iletim hattı ile ilgili ilk çözdüğümüz örnekte empedans değeri verilmemişti. Empedansın içerisinde yer alan R ve X değerleri, hatta onlar da 10 bölü kilometre cinsinden verilmişti. Ancak burada R ve X değerleri yerine doğrudan doğruya empedans değeri verilmiş. Dolayısıyla doğrudan doğruya empedans değerini kullanacağız. Bizim bulmamıza gerek kalmıyor. Şimdi verilenlere bakarsak hat sonu faz faz gerilimi 23 kV olarak verilmiş. Güç faktörü verilmiş ve yine hat sonundan çekilen güç 9 MW olarak verilmiş. O zaman ilk şıktan başlayalım. Hat başı faz faz ve faz nötr gerilimlerini hesaplayalım. Kısa bir iletim hattı için eşitliğimiz VS eşit VR artı Z çarpı IR şeklindeydi. Buradaki önce Z verilmiş, VR'nin fazlar arası gerilim değeri verilmiş ama ancak bilinmeyen bir IR var. Önce IR'yi bulmamız lazım. Bunun için önce fazlar arası gerilimi kök 3'e bölerek faz nötr gerilimi türünden hat sonu VR gerilimini buluyoruz. IR'yi de aktif güç eşitliğinden faydalanarak bulacağız. PR değeri 9 MW olarak verilmişti. Bunu 9 çarpı 10 üzeri 6 watt olarak yazdık. VR değerini yukarıda bulmuş olduğumuz değer faz nötr gerilimi. Ancak biz burada güç olarak 3 fazın gücünü aldığımız için bakın burada da yine 23.000 volt ya da 23 kilovolt olarak alıyorum. Çünkü yine geçen derste hatırlarsanız bahsetmiştim. Kök üçlü formülü kullanırken, yani aktif güç formülünde kök üçü kullandığınız zaman gerilim fazlar arası gerilim olarak kullanacağımızı söylemiştik. O yüzden burada VR'nin değerini fazlar arası değer olan 23.000 volt olarak alıyorum. Kosinüs teta R'miz de 0,85 olarak verilmiş. Burada IR'nin açısını da dikkate alacağım için şu kısım IR'nin açısı için buraya ekleniyor. Çünkü zaten IR'nin açısı belli. 0,85 geri yani endüktif güç faktörü olduğu için bunu da dikkate alarak IR değerini kompleks sayı olarak amper cinsinden buluyoruz. Şimdi artık A şıkkını çözebiliriz. A şıkkında hat başı gerilimini istiyordu. Hat başı gerilimi VR artı Z çarpı IR'ye eşit. VR değerimiz bulmuş olduğumuz volt cinsinden değeri yerine yazdık. Artı Z yani empedans değerimiz soruda verilmiş. IR'yi de şurada bulmuş olduğumuz değeri yazıp buradaki çarpma ve toplama işlemlerini yaptıktan sonra V'sin değeri 14.820 volt, açısı da 4,4 derece olarak bulunmuş olur. Bu bulduğumuz hat başı faz nötr gerilimidir. Hat başı faz faz gerilimi ya da hat başı fazlar arası gerilim için bu değeri kök 3'te çarpıyoruz. Böylelikle hat başı faz faz gerilimi de 25.640 volt olarak bulmuş oluruz. B şıkkında yük açısını istiyordu. Biz yük açısını delta ile göstermiştik ki yük açısı VS ile VR arasındaki açıdır. Zaten VR'nin açısı 0 derece. VR'yi biz referans alıyoruz. Dolayısıyla VR'nin açısı 0 derecedir. VS'in açısı ise 4.4 olduğu için VS ile VR arasındaki açı da yani yük açısı da 4.4 derecedir. C şıkkında yüzde gerilim regülasyonu isteniyor. Kısa iletim hattı için kısa iletim hattına özel olarak yüzde gerilim regülasyonunun VS eksi VR bölü VR çarpı 100 olduğunu söylemiştik. Bu eşitliği çıkarmıştık. Dolayısıyla sadece değerleri yerine yazmam yeterli. VS yerine hat başı cinsinden değerini yazdık. O halde VR'nin de hat başı faz nötr değerini yazmamız lazım. O yüzden özür dilerim, VR hat sonuydu. Hat sonu faz nötr değerini yazdık. Dolayısıyla buradan yüzde gerilim regülasyonunda %11,5 olarak elde ediyoruz. Hoşçakalın. Bir sonraki derste buluşmak üzere.